Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, Rusya'da çok meşhur bir çorba olan borş çorbasını yapacağız. Ve bugün bizim mutfağımız kalabalık. E, kızım Dafin var. Bizi izliyor. Diğer tarafta yaramaz Devrim var. Merdivene çıkmaya çalışıyor. Ama Devrim düşersin oradan sen. Gel benim kucağıma. Evet, seninle beraber yemek yapacağız bugün, tamam. O Devrim e, mutfağa çok meraklı. <laughs> Bakalım biraz sonra ne olacak. E, borş çorbası e, Rusya'nın e, kültür olarak etkilediği bütün ülkelerde yapılan bir çorba. Bizim e, Kafkas ülkelerinde, in bakalım birazcık aşağı. Hadi sen oynamaya devam et. E, bizim işte Kafkas ülkeleri olan Azerbaycan, Tataristan, Kazakistan'da, yine e, Kuzey Balkan ülkeleri olan e, Estonya, Letonya, Ukrayna gibi pek çok yerde bu çorba yapılıyor. Her ülkede de e, değişik malzemeler içine katılıyor. E, evet, biz de bugün size yine e, bol sebzeli bir borş çorbası yapacağız. Aynı yaklaş buraya. Şimdi normalde e, e, borş çorbasında e, ana maddeler şunlar. E, beyaz lahana, e, havuç, e, pancar, kırmızı pancar, patates, soğan ve et. Bunlar e, her ülkede ana malzeme olarak kullanılan ana malzemeler. E, ülkeden ülkeye değişik şeyler katabiliyorsunuz, içine malzemeler katabiliyorsunuz. Örneğin burada bizi kullanacağız. E, pırasamız var. Yeşil biberimiz var. Kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Burada e, selerimiz var. Türkçesi neydi selerin? Yine unuttum ya. Domates var. Domates salçamız var. Kereviz. Pardon, onu şimdi aklıma geldi. Kereviz kullanacağız. Ee, bazı ülkelerde e, bunun içinde e, şey de kullanıyorlar. E, taze fasulye kullanıyorlar. Konserve kullanıyorlar. Konserve fasulyesi kullanıyorlar. Burada yine e, üç yüz gram e, dana etimiz var. E, et olarak kemikli et de kullanabilirsiniz. Tavuk kullanan da mevcut. E, etsiz bu çorba da yapanlar da mevcut. Et kullanmadan da yapılıyor. Daha da lezzetli oluyor. Ee, yine baharat olarak bir diş e, sarımsak kullanacağız. Bir yemek kaşığı burada e, toz şekerimiz var. Bir yemek kaşığı tuzumuz var. Ve burada tane e, karabiberimiz var. Bu iki, dört, altı, yedi tane kullandım ben. Daha fazla kullanabilirsiniz. E, ve e, en son sos olarak da e, dereotu ve taze soğan kullanacağız. E, tabii e, çoğu ülkede e, maydanoz da kullanıyorlar. Fakat bizde maydanoz olmadığı için, evde olmadığı için maydanoz kullanmayacağız. Hadi hazırsanız gelin başlayalım çorbamıza.
Bakın ben burada havucu zaten e, rendeledim. E, burada kırmızı turubu böyle ince ince doğradım. E, burada e, kaç tane? beş tane ben e, küçük e, şu boyda kırmızı pancar e, kullanacağım. Bunun hepsi ben önceden zaten doğradım bu şekilde. Yine e, küçük küçük doğranmış patateslerimiz var. Bu şekilde ay şeklinde doğranmış olan e, soğanlarımız mevcut. E, bu, e, burada devrim mi düştü? Ne oldu? <laughs> Burada pırasamız mevcut. E, burada e, kırmızı e, e, yeşil biberimiz var. E, kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Burada kerevizimiz var. Kereviz buna çok güzel lezzet katıyor. Bir tane domatesimiz var. Domates salçamız var. E, burada e, yine üç yüz gram e, etimiz var. Bir diş sarımsak, tuz, e, şeker ve tane karabiber kullanacağız. E, dereotu ve e, taze soğan da en son çorba ilave yapacağız. Tabii bir de limon da kullanacağız. E, onu söylemeyi unuttum ben size. Ve en son olarak da e, çorbanın içine e, sahne koyuyorlar. Türkçesi krema. Kaymak koyuyorlar. Kaymak, evet. Ve bu şekilde e, lezzetli bir çorba yapacağız sizinle beraber. Evet, e, etimizi hemen e, kaynamaya aldık. Bakın e, ben düdüklüye koydum eti. İçine e, bir tane doğranmış e, soğanımızı koyduk. E, dörde bölmüştüm. Ve karabiberlerimizi attık. Bunu bu şekilde pişirmeye bırakacağız ve pişecek. E, su olarak da üç litre su kullandım burada. üç buçuk litre su kullandım. E, lezzetli bir çorba yapacağız sizinle beraber. Evet, bu çorbanın en güzel tarafı içinde lahananın ve e, kırmızı pancarın olması. Bu şekilde e, lahanayı doğruyoruz. İnce ince doğ-, doğru, doğrayacağız. Etimizi zaten şu anda kaynatmaya başladık. Et, et pişiyor. Devrimi buradan uzaklaştırdık. Devrim yaramazlık yapıyor. <laughs> Bizim çalışmamıza izin vermiyor. Evet. Aynı göster bu şekilde şu burasını. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini doğradık. Evet, siz daha da ince doğrayabilirsiniz. Evet, bunu biraz sonra çorbada kullanacağız. Şunu da hemen halledelim. Böyle bol malzemeli olsun. E, bu çorbada eğer malzemeyi fazla kullanırsanız e, yemek gibi de olur. E, yemek gibi de bunu tüketme imkanınız mevcut. E, İlla ki et kullanmanız gerekmiyor. Etsiz de yapabilirsiniz. Etsiz bizce daha lezzetli oluyor. Sadece çocuklar da yesin diye biz içinde et kullandık.
Ee, çok sağlıklı, böyle güzel, e, bol sebzeli e, bir çorba yapacağız sizinle beraber. E, Rus çorbasının en sevdiğimiz çorbalardan bir tanesi bu çorba. E, bizim bir tane Kazakistanlı bir komşumuz var. E, kendisi aslında Rus asıllı ama Kazakistan'da yaşıyor. E, eşi e, Ukraynalı. E, daha sonra eşi öldükten sonra e, Almanya'ya gelmiş ve bir Almanla evlenmiş. E, bu tarifi biz ondan öğrendik. E, ve değişik ülkelerde gördüğümüz tarifleri hepsini beraber karıştırarak ortaya bu şekilde lezzetli, bol sebzeli bir çorba çıkarttık. E, piştikten sonra göreceksiniz çok lezzetli, çok e, sağlıklı bir çorba. Ha, Dafin de yapmak istiyor herhalde ya. Dafin. <laughs> Sen de mi yapmak istiyorsun Dafin? Evet, şimdi etin e, pişmesini bekleyeceğiz. E, bu şekilde. Bunu da buraya bırakalım. Evet, e, şu anda bizim etimiz hazır. İçine e, diğer malzemeleri koymaya başladık. Bakın e, bol miktarda ben zaten e, lahana koyuyorum. Beyaz lahana. E, kerevizi koydum içine. Kereviz içinde. E, patates. üç adet patates kullandım ben. E, bol sebzeli bir yemek olacak. Borş çorbası olacak. Ve bu şekilde bunu tekrar pişmeye alacağız. Etle beraber şu anda pişiyor. Ve bunun içine ben bir tane sarımsak attım ezip. Sarımsak da koydum. Şimdi bu şekilde bu yine kaynamaya, pişmeye devam edecek. Şu an için tuz kullanmadım. Biz çok tuz kullanmıyoruz. Ama siz tuz da atabilirsiniz. İleriki aşamada ben tuz kullanacağım. Ve bu bu şekilde pişmeye devam ediyor şu an. Evet, ya diğer taraftan da şu an biz soğanımızı kavurmaya başladık. E, soğanı çok fazla kavurmayacağız. E, e, biraz pişmesi yeterli olacak. Piştikten sonra diğer malzemeleri içine katacağız. Böyle ben zaten ay şeklinde kesmiştim bunları. Tavaya yağ koydum birazcık ve soğanı şu anda e, biraz pişiriyorum. Yağ az geldi herhalde. Biraz daha yağ ilave yapalım buna. Bu şekilde. Soğanların biraz ölmesi yeterli. E, kokusunun çıkması biraz yeterli. Evet, soğanlar şu an kıvama geldi. E, borş çorbası yaparken hiçbir sebzeyi tam olarak kızartmıyoruz. Hafif e, yağda e, öldürmemiz yeterli oluyor. Ve şu anda e, içine e, havuçları atıyoruz.
E, biberleri ilave yapabiliriz. Daha sonra kerevizi ilave yapabiliriz bu şekilde. Ve yine hepsini bu şekilde yavaş yavaş pişmesini sağlayacağız. Yakmadan hafif böyle, e, yağ da ilave yapabilirsiniz yağ bittikçe. Kontrollü bir şekilde yağ ilave yapabilirsiniz. Hafif e, hepsini bu şekilde öldüreceğiz. Evet, bu aşamada içine salça da katabiliriz. Salçayla beraber kavurmaya devam etsin. Ve gördüğünüz gibi bakın, e, tam böyle yakmıyoruz, e, tam kavurmuyoruz. Bütün e, sebzeleri bu şekilde hafif diriliğini alıyoruz. Evet, şu anda bizim e, diğer e, kavurduğumuz, e, pişirdiğimiz malzeme tam kıvamında. İçine daha yeni domatesi ilave yaptım. Biraz da bu şekilde e, pişireceğim. E, bütün sebzelerin diriliği gitmiş vaziyette şu anda. Hepsi bayılmış. Ama güzel bayılmışlar. Çok lezzetli bir çorba yapacağız. Evet, şu anda e, diğer malzememiz, malzememiz hazır. E, hepsi pişti. Ve bunu bu şekilde diğer e, etli olan tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Orada yine pişmeye devam edecek bu. Evet, rengini de aldı. Evet, evet, çorbamızın son aşamasına geldik. Şimdi e, kırmızı pancarı e, burada pişirmemiz gerekiyor. Yine yağ ekledik tavamıza. Bütün pancarımızı içine bu şekilde ilave yapalım. Bol pancarlı, kıpkırmızı bir e, çorba olacak bu. Evet, bu yine e, diğer sebzelerde olduğu gibi burada pancarı tam böyle e, kavurmuyoruz. Hafif e, diriliğini kaybetmesi yeterli olacak. E, bu çorbaya gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor pancar. Biraz ben pancarı bol kullandım. Çünkü pancarı seviyoruz. Ki zaten e, borş çorbasının özelliği pancar ve lahananın olması. Yani böyle bu şekilde biraz kavrulacak. Evet, şimdi bu aşamadayken e, tuzumuzu içine atıyoruz. Bir yemek kaşığı tuz.
Ve yine bir yemek kaşığı şeker kullanacağız. Çok baharat kullanmıyoruz yaparken ama siz yine damak zevkinize göre baharat seçebilirsiniz, atabilirsiniz. Ve her türlü baharat aslında buna girebilir. Evet, bu şekilde yine hepsini beraber karıştıracağız. Ki zaten yavaş yavaş yine e, kırmızı pancarlarımız diriliğini kaybetmeye başladı. Hepsini güzelce bayıltalım. Kim geldi buraya yine? Kim gelmiş buraya? Kim gelmiş buraya? Kim? Benim tatlım gelmiş ya. Benim tatlım gelmiş. He? Dafin, hoş geldin. Canım benim. Evet, e, kırmızı pancar şu anda e, tam kıvamında pişti. Evet, onu da bu şekilde yine diğer yemeğimizin içine ilave yapıyoruz. Hop. Bir kısmını Ernest'e bıraktım. Onu da video çekiyoruz. Bu şekilde karıştıralım böyle. Oo, böyle bol sebzeli şahane bir çorba oldu bu. İçine ne ararsanız var. Dediğim gibi bunun içine taze fasulye atabilirsiniz. Konserve fasulye atabilirsiniz. Hangi sebze yemek isterseniz içine atmanız, atabilirsiniz. Böyle mis gibi pişecek bu. Evet, şu an bütün aşamalar tamam. Ee, bütün malzemeleri bir araya getirdik. Tenceremizin içerisine koyduk. Ve bu şekilde e, bir yirmi dakika daha böyle pişmesini sağlayacağız. Bütün e, sebzeler böyle e, tatları birbirine karışsın. Evet, bol sebzeli, çok harika bir çorba bu. Biz bunu çok seviyoruz. Yani siz de umarım seversiniz ve bu dediğim gibi eğer suyunu az kullanırsanız, e, malzemesini fazla kullanırsanız yemek gibi oluyor. E, bol sulu yaparsanız da çorba gibi oluyor. Yani biz bunu e, ana yemek olarak e, e, yiyeceğiz bu akşam. Çorba diyorlar ama e, tam böyle yemek kıvamında biz bunu yaptık. Bol malzemeli, bol sebzeli. Ramazan ayında bunu bol bol yapabilirsiniz. E, bir de az yağ kullandığımız için e, böyle çok fazla insanı susatmaz. Yemesi e, kolay. Hazmı çok çok kolay. Ve tabii ki çok çok sağlıklı. Tavuk eti kullanabilirsiniz. Kemikli et kullanabilirsiniz. Etsiz yapabilirsiniz. Evet, Rusya'nın meşhur borş çorbası. Yani böyle bu şekilde pişmeye devam edecek bu. Evet, e, şu anda borş çorbamız hazır. En son aşamada olarak da ben içine dereotu ve taze soğan doğranmış olarak içine e, attım. E, de, e, maydanoz da kullanabilirsiniz. E, bizim evde kalmadığı için ne yazık ki maydanoz kullanamadım. Evet, şu an gördüğünüz gibi bol sebzeli, harika mis kokan bir çorba, borş çorbası oldu.
Ya bu e, ana yemek tarzında bunu yiyebilirsiniz aslında. Çorbalıktan, çorbadan ziyade ana yemek de çok yakışır. Bol sebzeli bir yemek. Yani Ramazan aylarında bunu tüketebilirsiniz çünkü e, gayet hafif bir yemek. Şurada ben e, servise koydum bir tabak örneğin. Şunu şimdi eşime vereceğim biraz sonra. Evet, e, servisi bu şekilde. Ortasına kaymak koy-, koyabiliyorsunuz. E, kaymaklı böyle lezzetli bir borş çorbası. Borş yemeği de diyebiliriz aslında buna. <laughs> Bakın şöyle ne kadar güzel gözüküyor. Muhteşem bir tadı var. Bol sebzeli Rus çorbası. Evet, hepinize afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Ve şimdi herkese afiyet olsun.